Zenginlik nedir? Gerçekten bilen var mı? Sabahları gözünü açtığında ilk düşündüğün ne? Faturalar mı? Bugünkü toplantı mı? Yoksa hala ulaşamadığın o hayal mi? İnsan bazen her şeyin içinde olup da hiçbir şeyin parçası gibi hissetmez. Kazanıyorsun belki ama yine de içten içe bir boşluk var. Bir şey eksik. Ama ne olduğunu tarif edemiyorsun. Belki de bu yüzden zenginlik senin için hep bir bir gün hikayesi oldu. Bir gün şu işi kurarsam, bir gün şu borçları kapatırsam. Ama ya o bir gün hiç gelmezse, ya zenginlik düşündüğün gibi dışarıda bir yerde değilse, ya o bir gün dediğin şey senin içindeki bir blokajsa. Çünkü gerçek zenginlik bazen bir banka hesabında değil, sessiz bir sabahın huzurunda, karar verirken duyduğun netlikte ya da kendine ben değerliyim diyebildiğin o anda gizlidir. Ve işte bu video seni dış dünyanın gürültüsünden alıp içindeki cevheri fark etmeye davet ediyor. Çünkü zenginlik dışarıda değil, içeride başlar.